Başladı.
Ağaçlar Türkiye dört ağaç, on ağaç söküldü, Türkiye ayağa kaldıran insanlar şimdi buradaki ağaç katliamını hiç kimse görmüyor. Şahsi konuşuyorum ve şahsi bir şeyim yok. Mahallenin e, çevre kirliliğini önlemesi için mücadele ediyoruz. Ondan sonra mahkemelik olan bir şeye e, mahkeme hallolmadan ağaçlar sökülüp buralar katliam yapılamaz. Hak etsin, istediğini yapsın. Haberimiz, haberimiz olmadan
Sökmesinler.
Evet.
sökülmüş.
Evet.
Bu sökenler de e, mahkeme e, ben de suçludur. O reis gelsin, o konuşsun şurada. Bu teyzem de, bu da yaşlı, buranın ev sahibi.
Evet, siz buradaki ima yapılacak imar tadilatına karşısınız.
Karşıyız. Biz de şahsım için değil, üç mahallenin e, şey için, menfaati için, görüntüsü için.
Yavrum buraya göndersin şey mi olur yavrum?
Burası
Buna şerefi kaçar mı olur mahallenin?
Burası elli elli beş sene oldu bu mahalle kurulalı. elli beş senedir aynı nizam, aynı ortam duruyor. Bu ağaçlar dikileli kırk sene oldu. Ondan sonra hiç kimse ellemedi. Şimdi üç daire için, menfaati için, kendi şahsi menfaatleri için, adamlarını şey etmek için, adam adamlarına menfaati peşkeş çekmek için buraya göz koyuyor.
Para kazanacak. Hakiki para yok, para yok. Belediye, belediye para mı var?
Ha, ha, para lüzumsuz iş yapmasın ki para bulunur. Para planı olmaz bütün mahalleye önüne, en öne.